Ayşe Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Zeynep Hanım.
İyisiniz inşallah.
Çok şükür sizler.
Biz de iyiyiz, şükürler olsun. Elhamdülillah. Ee, Ramazan'ın altıncı günündeyiz. Geldi gidiyor diye böyle bakıveriyoruz peşin sıra. Ee, Rabbim hayırlısıyla geçirmeyi hepimize nasip etsin inşallah.
Amin.
Bugün siyer dersimiz var. Konumuz nedir?
Bugün geçtiğimiz hafta hatırlıyorsunuz hicret yolculuğunu tamamlamıştık.
Evet.
Medine'deki ilk yıllar müşriklerle ve Yahudilerle ilişkilerden bahsedeceğiz bugün.
Evet, Allah kolaylık versin diyorum. Değerli izleyenlerimiz, hepinize hayırlı dersler.
Teşekkür ederim.
Hocam görüşürüz.
Teşekkürler. Ekranları başında bizimle birlikte olan değerli izleyicilerimize hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ramazan ayının hayırlara vesile olmasını, rahmetiyle bizleri kucaklaması temennisiyle bu haftaki dersimize başlamak istiyorum. Hatırlayacaksınız değerli izleyicilerimiz, geçtiğimiz hafta biz Peygamber Efendimiz ve Hazreti Ebubekir eşliğinde siyer yolculuğuna çık, e, hicret yolculuğuna çıkmıştık. Hicretin ilk yıllarından, Medine'de yapılan kardeşlik antlaşmasından ve müşriklerle, Yahudilerle yapılan, özellikle Yahudilerle sosyal bir ortamda Müslümanlarla Yahudilerin nasıl bir hayat yaşayacaklarını belirleyen Medine vesikasının hazırlandığından bahsetmiştik. Bu haftaki dersimizden, bu haftaki dersimizde de e, müşriklerle ve Yahudilerle ilişkilerin nasıl devam ettiğine bakacağız hep birlikte. Bu noktada ilk konu başlığımız Bedir Gazvesi. Bedir Gazvesi'ni hazırlayan sebepler neydi diye bakacak olursak şayet hatırlayacaksınız yine Mekkeli müşrikler hicretle birlikte özellikle Peygamber Efendimizin Mekke'den çıkmasını istemeyip Peygamber Efendimiz'i Mekke'de tutmak, hatta onu öldürmek için bir suikast planlamışlardı. Ancak Allah'ın izniyle Efendimiz hicretini tamamlayınca Mekkeli müşrikler bütün Müslümanları ve Peygamber Efendimiz'i ellerinden kaçırmış olmanın verdiği hınç ve öfkeyle Müslümanlara karşı büyük bir birlik oluşturup Müslümanların üzerine yürümeye başlamışlardır ki e, müşriklerin ordusuna baktığımızda yaklaşık bin kişilik bir grup, Müslümanların sayısına baktığımızda ise üç yüz kişilik bir gruptan bahsediyoruz Bedir Savaşı'nda ve Bedir kuyularının başında müşrik ordularıyla Müslüman orduları bir araya gelir. Müşrikler kendilerine çok güvenmektedirler. Çünkü sayıları çok fazladır. Müslümanlar sayıca çok azdır. Dolayısıyla kesin bir galibiyet kazanacaklarından emin olarak ilerler müşrik orduları. Ancak müşriklerle Müslümanlar arasındaki bu ilk karşılaşma Allah'ın izni ve keremiyle, rahmetiyle Müslümanların büyük bir galibiyet kazanmasıyla sonuçlanacaktır.
Hatta savaşın daha ilk başladığı zamanlar vakit ikindi dahi olmadan ikindiye doğru savaş sonlanacak. Müslümanlar büyük bir galibiyet alacaklardır Bedir'de ve özellikle Ebu Cehil gibi Mekke'de Müslümanlara büyük bir zulüm gösteren Ebu Cehil ve onun gibi pek çok müşrik öldürülecektir Bedir gazvesinde ve müşrikler ne yazık ki elleri boş bir şekilde beklediklerini umarak Mekke'ye döneceklerdir. Müslümanlar da karşılaştıkları bu ilk savaşı kazanmış olmanın verdiği mutlulukla, Allah tarafından desteklenmenin verdiği mutlulukla Medine'ye döneceklerdir. Ancak Bedir Savaşı bitip de Peygamber Efendimiz ve Müslümanlar Medine'ye döndüklerinde ne yazık ki Efendimiz üzücü bir haber alacaktır. Peygamber Efendimizin kızı Hazreti Rukiye hastadır, hasta yatağındadır. Hatta bu yüzden eşi Hazreti Osman savaşa katılmamış, eşiyle birlikte kalmıştır. Peygamber Efendimiz Bedir gazvesi bitip de Medine'ye döndüğünde ne yazık ki kızının vefat haberini alacaktır ve Peygamber Efendimiz, hatırlayacaksınız, ilk e, oğlu Kasım ve Abdullah'ın vefatına şahit olmuştu. Onlar daha bebek yaştayken. Şimdi aradan uzun bir zaman geçtikten sonra Peygamber Efendimiz yeniden bir evlat acısı tatmıştır Bedir Gazvesi'nin hemen dönüşünde. Bununla birlikte Medine'de biz Yahudi kabilelerinin varlığından bahsetmiştik ve demiştik ki Yahudilerle bir Medine vesikası imzalandı sulh ortamını sağlayabilmek adına. Her ne kadar Yahudi kabileleri Medine vesikasını kabul etmiş olsalar dahi içten içe Müslümanların varlığını sindirememektedirler ve özellikle Bedir gazvesinde Müslümanların sayıca da az olmalarının verdiği etkiyle kesinlikle yenileceklerini beklemektedirler ve Müslümanlardan kurtulmayı arzu etmektedirler. Ancak az önce de söylediğimiz gibi Allah'ın izni ve inayetiyle Müslüman ordusu desteklenmiş, galibiyetle Medine'ye dönülmüştür. Bu durumda Yahudilerin hınçları da, Yahudilerin besledikleri öfkeler de artınca Yahudi kabilelerinden Kaynuka oğullarıyla Müslümanlar arasında bir takım antlaşmazlıklar baş göstermiş. Hatta bu antlaşmazlıklar küçük bir savaşa dönüşmüş ve en sonunda Yahudi kabilelerinden Kaynuka oğullarının Medine'den çıkartılmasına karar verilmiştir. Kaynuka oğulları Medine'den çıkınca biz karşımızda Yahudi kabilelerinden iki kabileyi göreceğiz. Biraz sonra onlarla ilgili de bilgiler vereceğiz ama yaklaşık Bedir Savaşı'nın üzerinden on üç ay geçer ve bu esnada Mekkeli müşrikler, az önce de dediğimiz gibi Ebu Cehil öldürülmüştü Bedir Savaşı'nda. Dolayısıyla hem Ebu Cehil'in intikamını alma hem de Müslümanlardan Bedir'in bütün intikamını alma ve onları ortadan kaldırabilme adına yeniden savaş hazırlığına başlanır ve dediğimiz gibi yaklaşık on üç ay sonra yeniden bir büyük bir birlik hazırlanır ve yaklaşık üç bin kişilik bir orduyla Mekkeli müşrikler Müslümanlarla savaşmak üzere yeniden yola çıkarlar.
Bu durumda Müslümanların ordusu yaklaşık bin kişi kadardır. Uhud Dağı'nın eteklerine doğru yola çıkarlar. Ancak yola çıkılan esnada Müslümanların ordusunun içerisinde müş-, e, münafıklar da bulunmaktadır. Yani kalben iman etmedikleri halde Müslümanlarla birlikteyken evet biz de inandık sizdeniz diyen münafık grup yoldayken geri dönmeleriyle yaklaşık üç yüz kişilik büyük bir sayıdan bahsedebiliriz. Geri dönmeleriyle birlikte Müslüman ordusu yine sayıca Mekkeli müşriklere göre oldukça az bir şekilde Uhud Dağı'nın eteklerinde karşı karşıya gelirler. Ancak burada Peygamber Efendimiz savaş düzeni olarak e, aramızda hac veya umre ibadeti için o kutsal beldelere giden izleyicilerimiz mutlaka ziyaret etmişlerdir Uhud Dağı'nı, Okçular Tepesi'ni. Okçular Tepesi'ne Müslümanların arka tarafında bulunan ve düşmanın arkadan saldırılma, saldırmasını engelleyen bir bölgedir Okçular Tepesi. Bu yüzden Efendimiz oraya e, okçuları yerleştirir ve der ki arkadan düşmanın saldırmasını engelleyin ve asla ne olursa olsun ben size emir vermedikçe buradan inmeyin. Peygamber Efendimiz bu kadar katı bir emirle okçuları oraya yerleştirir ve sayıca üstün olan müşriklerle sayıca oldukça az olan Müslüman orduları Uhud Dağı'nın eteklerinde oldukça çetin bir savaşa başlarlar. Allah'ın izni ve inayetiyle Uhud Dağı'nda da yapılan savaşta da Müslümanlar ilk başta büyük bir başarı sağlarlar. Hatta bu başarı ilk zamanlarda müşrik ordusunun bozguna uğratılması ve müşriklerin geri kaçmalarına sebep olmuştur. Müşrik ordusunun geri kaçtığını gören Okçular Tepesi'ndeki Müslümanlar da savaşın bittiğini düşünerek tepeden inmeye başlarlar. İçlerinden bir grup her ne kadar inmeyin, Allah Resulü bize inmeyi emretmedi, durun yerinizde demiş olsa dahi müşrik ordusunun kaçmaya devam ettiğini gören Okçular Tepesi'ndeki sahabelerin pek çoğu yerinden inmiş ve böylelikle Okçular Tepesi'nde oldukça az bir Müslüman kalmıştır. Tabii ki bu durum müşrik ordusu tarafından da fark edilecektir ve bir anda kaçmaya başlayan müşrik ordusu başka bir savaş taktiği uygulayarak tekrar Okçular Tepesi'nin arkasından Müslümanlara doğru saldırmaya başlarlar ve o tepede bulunan bütün Müslümanların şehit edilmesinin ardından arka taraftan Müslümanlara saldırırlar. Bir taraftan da kaçmakta olan ordu geri döner ve böylelikle hem kaçmakta olan hem de arkadan gelen müşrik orduların arasında Müslümanlar iki ateş arasında kalmış bulunurlar. Bu noktadan sonra Uhud Dağı'ndaki savaş hızını daha da şiddetlendirir ve ne yazık ki Müslümanlardan pek çok sahabenin şehit edildiği e, İslam tarihinde oldukça acılı bir savaş olarak bugün karşımıza çıkmaktadır Uhud Savaşı. Özellikle hatırlayacaksınız Hazreti Hamza, Peygamber Efendimizin amcası, Allah'ın aslanı, onun Müslüman olduğunu hepimiz hatırlıyoruz. Hani Mekke'de Peygamber Efendimizle dalga geçmişlerdi, alay etmişlerdi ve bir kadın Hazreti Hamza'ya demişti ki yeğenine yapılanlardan haberin var mı? Sırf yeğenine hakaret edildi, ona zulmedildi diye bu durumu sindiremeyerek, sindiremeyerek bugünden itibaren artık ben de Müslümanım diyen Hazreti Hamza, Allah'ın aslanı, ne yazık ki Uhud'da şehit edilen sahabe-i kiramlardan bir tanesidir. Ve yine geçtiğimiz haftaki derslerimizden hatırlayacaksınız, Musab bin Umeyr, Medine'ye hicret eden ilk Müslüman, ilk öğretmen. Medineliler İslam'ı kabul ettiklerinde kendilerine dinini anlatmak üzere bir e, öğretmen istediklerinde Hazreti Peygamber Musab bin Umeyr'i göndermiş ve onun Medine'deki gayretleriyle İslam Medine'de hızla yayılmaya başlamıştı. İşte başta bu iki önemli sahabe olmak üzere pek çok Müslüman Uhud'da ne yazık ki şehit edilmiştir. Peygamber Efendimiz de Uhud Dağı'nda yaralanmış, mübarek yüzünde yaralar oluşmuştur. Hatta savaşın iyice kızıştığı bir noktada Efendimizin öldürüldüğü haberi yayılmaya başlar. Müşrik ordularında bu haber büyük bir sevinçle karşılanır ve Peygamber Efendimizin öldüğüne inanan müşrik orduları savaş kazanıldı, intikam alındı, o yüzden artık tekrar devam etmeye gerek kalmadı diyerek çekilmişler ve ne yazık ki Müslümanlar Uhud Dağı'nda pek çok sahabeyi de kaybetmiş olmanın verdiği acıyla Medine'ye geri dönmek durumunda kalmışlardır. Ancak biz burada Peygamber Efendimiz Uhud Savaşı'ndan döndükten sonra kızlarından Hazreti Ali ile Hazreti Fatma'nın ikinci çocukları dünyaya gelmiştir. Hatırlatmak gerekirse aslına bakarsanız Bedir Savaşı'ndan sonra Hazreti Fatıma ile Hazreti Ali'nin evlilikleri gerçekleşmiş ve ilk torunları olan Hazreti Hasan dünyaya gelmiştir. Peygamber Efendimiz ilk torununa güzel anlamına gelen Hasan ismini vermiştir. Yaklaşık bir iki sene sonra da Hazreti Hüseyin Uhud Dağı'ndan, Uhud Savaşı'ndan kısa bir süre sonra Hazreti Hüseyin dünyaya gelmiş ve Peygamber Efendimiz ikinci kez dede olmanın mutluluğunu yaşamış. Bu defa da torununa güzelcik anlamına gelen Hüseyin ismini vermiştir. Her ne kadar Uhud Dağı'ndan büyük bir üzüntüyle dönmüş olsalar da Müslümanlar Medine'de yine Yahudi kabileleriyle aralarında bir takım antlaşmazlıklar meydana gelecek ve Medine'de de bu sıkıntılar devam edecektir. Bu noktada da biz bir diğer Yahudi kabilesi, kabilesi olan Nadiroğullarından bahsetmeliyiz.
Nadiroğulları da Medine vesikasına muhalif bir davranışla Müslümanlara karşı müşrikleri kışkırtmışlar ve böylelikle Peygamber Efendimiz onları da Hayber'e sürgüne göndermiştir. Ancak Nadiroğulları Hayber'e sürgüne gittikten sonra sürekli Müslümanlara karşı müttefik aramaya başlamış ve yine müşriklerle birlikte büyük bir kuvvet oluşturarak bu defa Hendek Savaşı olarak bileceğimiz savaşın sebeplerinden biri olmuşlardır. Müşrik orduları ve Yahudi kabilelerin birleşmesiyle büyük bir topluluk Medine'ye doğru yola çıkmıştır. Bu noktada Efendimiz Selman-ı Farisi'nin de tavsiyesiyle Medine'nin etrafına bir hendek kazdırmış ve böylelikle düşmanın içeriye girmesini engellemeye çalışmıştır. Müşrik orduları ise kısa bir savaş umuduyla yola çıkmışlar. Ancak Medine'ye geldiklerinde hendekle karşılaştıklarında büyük bir şaşkınlık yaşamışlar. Yaklaşık bir ay kadar Medine'nin kuşatması devam etmiş. Bu noktada yine Yahudi kabilelerinden bir diğeri olan Kurayza oğulları ittifakı bozarak müşriklerle antlaşmışlardır. Peygamber Efendimiz Nuaym bin Mesud isimli sahabe Müslümandır ancak yeni Müslüman olduğu için kimse bilmemektedir. Nuaym bin Mesud'u düşmanın ittifakını bozmakla görevlendirir ve bu sahabe iki düşman müttefikin arasındaki ittifakı bozarak düşmanın birbirine yardım etmesini engellemiştir. Bir taraftan ittifakın bozulması, bir diğer taraftan artık bir ayı aşan bir kuşatma süresi, şiddetli soğuk, fırtına ve yağmur gibi etkenlerle Mekkeli müşrikler kuşatmayı daha fazla sürdürmeyi doğru bulmayarak Medine'den ayrılacaklardır. Ve böylelikle Hendek gazvesi de Müslümanların aleyhine sonuçlanarak sonuçlanmış bir savaş olarak karşımıza çıkmaktadır değerli izleyiciler. Bu haftaki dersimizde biz hicretin ilk yıllarından Bedir, Uhud ve Hendek gazvesinden bahsettik. Önümüzdeki yıl Allah nasip ederse Hudeybiye Antlaşması'nı yapmak üzere yolculuğa çıkacağız ve Mekke'nin fethinden bahsedeceğiz inşallah. Allah nasip eder inşallah önümüzdeki hafta yeniden beraber olursak. O vakte kadar Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, evde kalın.